Keyif Aile Lokantası Akıncılar Mahallesi Yalkır Caddesi numara kırk beşte düzenlenen törenle Fahrettin Alan, Halil Kaya ortaklığında damak zevkine düşkün Balıkesirlilerin hizmetine açıldı. Çorba çeşitleri, et yemekleri, mevsim yemekleri, pide, lahmacun, ızgara köfte ve tatlıların damak zevkine düşkün Balıkesirlilerin hizmetine sunulduğu Keyif Aile Lokantası'nın açılışında yapılan duanın ardından açılış kurdelası törene katılan davetlilerle birlikte kesildi.
Senden rızık bekleyerekten bir ticarethanenin açılışını yapıyoruz. Ya Rabbi ne olur şu mübarek ayların bereketini sen bu ticarethaneye de nasip eyle ya Rabbi. Bereket Allah'tan inşallah. Buyurun beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Bereket Allah'tan inşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet. Alkışlarla inşallah hayırlı ve uğurlu olsun.
Keyif Aile Lokantası'nın açılış törenini görüntüleyen K R T Haber'den Erol Uçar, lokantanın ortaklarından Fahrettin Alan'la röportaj yaptı.
Çorba var, ızgara var, sulu yemeklerim, çeşitlerimiz var. Pide, lahmacun var. Tatlılarımız var. Salatalarımız olacak. Bu şekilde hizmet vermeye çalışacağız. Sabah saat altıdan akşam gece saat yirmi üçe kadar açığız. Pide, lahmacun var.
Izgara.
Izgara köfte var. Piliç şiş o var. Ee, bin dokuz yüz seksen üçten beri bu sektörün içindeyim.
İlk iş yeriniz değil mi bu?
İlk iş yerim.
İki ortak açıyorsunuz.
Evet.
Kiminle açıyorsunuz sen?
Aşçı Halil Kaya arkadaşımla ortak açıyoruz.